Murat hala çıkış yolu arıyor. Bir de elimle yaptım listeyi ya. Ben bu listedekileri biliyorum. Eğer isterlerse Murat'ı kurtarabilirler. Bir şey yapmamız lazım.
Ne yapabiliriz ki Ceyda?
Bu ne rahatlık ya? Sen durumun farkında değilsin galiba. Murat her an paçayı kurtarabilir.
Farkındayım Ceyda. Ama yapacağımız her şeyi yaptık. Adamı hapse bile gönderdin. Adam vazgeçmiyor işte.
Ee, oturup izleyelim mi adam vazgeçmiyor diye?
Sen söyle Ceyda. Ne yapalım? Yani Murat'ın bu iş insanlarından destek almasını nasıl engelleyebiliriz? Sen söyle.
Sen Murat'ı cezaevinden çıkardığın an her şeyi mahvettin zaten. Murat işinin başına döndüğünde şirketi kurtarmak için elinden geleni yapacaktı. Bilmiyor muydun bunu?
Öf. Ceyda sürekli başa sarıp duruyorsun ya. Sana bin kere anlattım. Kamil'i hapse yollamasaydım şu anda biz içerideydik. Bunu yapmak zorundaydım. Anla artık şunu.
Yeter artık. İçinde bulunduğumuz durum berbat. Bunun farkındayım. Ama bunun için germeyin birbirinizi artık. Ya ne olacaksa olacak. Hala yönettiğimiz bir şirket var, bunu unutmayın. Ve en son ana kadar da bunun sorumluluğuyla davranacağız. Ceyda, yönetim kuruluyla hemen bir toplantı ayarla. Önümüzdeki bütün ihtimalleri masaya yatıralım. İnsan kaynaklarıyla da görüş. Eğer olumsuz bir durumda çalışanlar haklarını alabilmeleri için bize bir hareket planı hazırlasın. Toplantıya kadar yetişsin bunlar.
Hemen Murat Bey.
Ben de listedeki iş insanlarıyla görüşmeye başlıyorum. Umarım bu planların hiçbirine gerek kalmaz.